Ve daha önce de Ulaştırma Bakanı tır şoförü yetiştirme. Düşün mesela kadın tır şoförü sayısı Türkiye'de artmalıymış. Allah Allah. Şimdi bir yandan en az 3 çocuk deniyor. Bir yandan nüfus artış hızının dibe çakılmasından şikayet ediliyor. Bir yandan da tır şoförü sayısını arttırmak istiyorsunuz.
Bu ne yaman çelişki olur.
Şimdi hayır, nedir yani tır şoförü sayısının artmasının bu çağdaşlık mı? Bu gelişmişlik göstergesi mi? Yani düşünsene şimdi kadın işte yolda işte teker patladı, bilmem ne oldu, şu bu oldu falan, teker değiştirecek, bilmem ne yapacak. İşte tırcı lokantalarında yiyecek, efendim kamyoncu lokantalarında yiyecek falan. Şimdi bu olabilir, bu çağdaşlıktır falan denilebilir. Ama buradan ne umuyor yani iktidar böyle bir şeyi sürüklemekle? Bundan ne umuyor?
Oy mu bekliyor?
Sevap mı bekliyorsun? Yok. Yok. Yani <laughs> ne sevabı? Peki el mi bekliyorsun? Vay işte AK Partililer kadın tır şoförü bile işte sayısını arttırıyor. Aa ne kadar çağdaşmışlar, oy vereyim falan. Yani bir kısım örtülü feministler hariç AK Parti'ye oy veren zaten feminist yok. Onların hepsini görüyorsun yani. Onların hepsi alanda. Yani çok açık bir şekilde CHP'lidir, tiplidir falan. Yani böyle tiplerdir. Dolayısıyla buradan oy gelmez. Peki ne umuyorsun yani? Yani çağdaş mı desinler? Aa ne kadar bak biz sizi yanlış biliyorduk. Siz ne kadar modernmişsiniz. Aa falan mı? Yani nedir bunun amacı? Dolayısıyla bir proje mesela bakın kadın programları var sabahları. Orada da sürekli olarak güçlü kadın, ayakları üzerinde duran kadın. Güçlü kadın, ayakları üzerinde duran kadın. Hayır. Ben rahmetli babaannemi hatırlıyorum, rahmetli anneannemi hatırlıyorum. Hepsi güçlü kadınlardı. Yani evde sözleri geçerdi. Aslında pek çok evi de esasında kadınlar yönetir. Ama erkekle zıtlaşmaya başladığın zaman erkek de tersini yapar. Yani bizim babaannelerimiz, bizim ninelerimiz böyle güçlü kadınlardı ama ben güçlüyüm demezlerdi yani. Erkeğe kas gösterilmez. Böyle bir şey yapılmaz yani. O zaman iş sıkıntıya girer. Sonra ne oluyor? Bütün bunların sonucu olarak efendim prenses erkekler, işte prens kızlar falan, erkeğe benzeyen kızlar efendim ve cinsel yönelim. Bakın İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıktık. Niçin karşı çıktık? Onların sebeplerinden birisi de cinsel yönelim. Ne demek cinsel yönelim ya? Erkek, kadın. Nereye yöneliyorsun yani? Üçüncü cins. Bilmem ne falan. Buraya doğru giden bir şey var. Ve dikkat edin pek çok programda, yemek programlarında şurada burada falan bir tane araya bir eşcinsel figür yerleştiriyorlar. Yani şimdi Allah herkese şifa versin, bütün hastalara şifa versin. FatihÜrek efendim hasta bugünlerde, 2 günde bir haber, 2 günde bir haber, 2 günde bir haber. Yok öksürdü, yok şey oldu, yok kalp krizi. Bakıyorum Twitter gündeminde her gün FatihÜrek var. Şimdi FatihÜrek hani sanatçılardan birisi midir? Büyük sanatçılardan birisi midir? Ya daha yeni sanatçı MuazzezAbacı vefat etti. Hastalık süreci vardı. Ne kadar gündeme geldi Allah aşkına?
Çok.
FatihÜrek'in binde biri kadar. Peki Muazzez Abacı'yı Fatih Ürek'in binde biri kadar gündeme getiren nedir? Ne farkı var?
Eşcinsel.
Belli, belli.